Timeline Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe Ankaragücü maçı sonrası Erdal Vahit'le beraberiz. Hem Fenerbahçe'nin gündemini değerlendireceğiz, hem transferler var. E, detaylara ineceğiz. Dop dolu bir program sizi bekliyor. Erdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi öğrencim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Fenerbahçe kazandı. Maçla başlayalım. Detaylar var, ayrıntılar var. Senin aktaracağın analizler var.
Evet.
Nasıl geçti maç sence? Fenerbahçe Cengiz'le kazandı. E, tribünleri konuşacağız, oyunu konuşacağız.
Evet.
Şampiyonluk yolunda önemli bir üç puan Fenerbahçe için.
Yani öncelikle kazanmak lazım. Kazanmak önemli olan kısım. Tabii çok daha farklı bir skor olabilirdi, olmalıydı. Maçın sonuna biraz stres taşındı. Son bir beş on dakikaya taraftarın üstünde de biraz bir stres oldu. Ama tabii ki tekrardan kazanmak güzel. Tabii performansı öne çıkan oyuncular var ki Cengiz zaten maçın kahramanı, iki gol. Djiku yani çok ekstra oynadı. İsmail gerçekten çok başarılı bir oyunu vardı. Bunun dışında tabii çok çalışkan Szymański, Tadic belli bir şeyin üstünde yine iyi oynadılar. Dzeko yine şanssız bir gündeydi. Bu, bu haftalarda maalesef e, gol kaçırmaları var ama çok fazla efor sarf ediyor bence. Çok fazla sağa sola deplase oluyor. Çok eforlu oynuyor. Ama Dzeko çıktıktan sonra Fenerbahçe'nin ön alanda istikrarlı topu tutamadığını da gördük. Yani etkisinin aslında skor yapamasa bile maça etkisinin ne olduğunu gördük. Dediğim gibi önemli olan üç puandı ama Fenerbahçe bu maçları çok daha çabuk çözmesi lazım. Neredeyse yirmi tane şut, kaleyi tutan o kadar şuttan sonra kaçan beş tane büyük şans. O maçı çok daha farklı yere götürmesi gerekiyor. Biraz aslında iki farkı yakalasa zaten giderdi de. Dediğim gibi son dakikalarda biraz hafif bir stresli oldu. Biraz daha kontrollü oynanan bir oyun oldu. Tabii taraftardan da bazı şeyler var. Yani vur vur vur. Her oyuncu aldığında nereden çıktı bu bilmiyorum. Bu adet oldu. Yani bu çok yanlış bir şey. Oyuncuları da etkileyen bir şey. Öte yandan bir iki oyuncu da homurdan ne oldu geri pasa falan misal. Krunić'te oldu. İşte Krunić çok iyi mi oynadı? Değil. Ortalama reaksiyonun biraz daha düşük kaldığını söylemek lazım. Biraz daha yüksek olması gerekiyor ama sahanın en çok koşan oyuncularından biri. Doğru oynadı. Basit, net, doğru. Bazı baskılarda, yönlendirmelerde onlar da başarılıydı ama biraz daha aktiflik bekleniyor. Daha oyun biraz daha beklenti yüksek sanırım. Bir topu geriye oynadı diye bir homurtu geldi taraftarda.
E, zaman gerekmiyor mu biraz Erdal abi Krunić için?
Ya o zaman geliyor ayrı ama orada misal dakika seksen maç iki bir. Ön tarafta işte Batshuayi müsait miydi, alınabilir miydi? Ya orada biraz tempoyu düşürmek lazım. Orada garanti oynamak lazım. Aldı oyunu soğuttu orada yani. Ona homurtu da yapılmaması gerekiyor.
Biraz uyum süreci zaten böyle bir şey. Biraz tribünleri o dinleyecek, tribünler onu dinleyecek. Hani karşılıklı biraz zaman gerekiyor bence.
Öyle. Öyle. Fenerbahçe Evet.
Beklenti yüksek gelince tabii Bir de Fred'in bölgesinde oynayınca beklenti artıyor doğal olarak.
Fenerbahçe dış sahada daha rahat oynuyor. Bu çok net belli. İç sahada çok daha stresli oynuyor. Burada da tribüne giden arkadaşların biraz kendilerini sorgulamaları lazım.
Nasıl buldun tribünü?
Yani yeterli değil. Yani daha agresif, daha takıma destek veren bir tribün olabilir. İlk yarıydı, ikinci yarı iyice düştü tribün şeyi. Yani herkese ihtiyacı var. Bu takımın bütün desteğe ihtiyacı var. Biraz daha aktif olup sadece takımı desteklemeye yönelik gitmesi lazım. Biraz bence her anlamda çok dışarıdan gelen de oluyor. Onlar da seyredecek Fenerbahçe'sini eyvallah ama biraz stadın ortamının eskiye göre çok iyi olmadığını herhalde herkes görüyordur. Ben de öyle düşünüyorum.
Krunić'le ilgili İsmail'den de bahsetmek lazım Erdal abi. İsmail Yüksek'in de performansını sence olumlu yönde etkiliyor mu Krunić? Bir de İsmail artık transfer söylentileri de yavaş yavaş azaldı.
Evet.
Bunun etkisi var mı sence? İsmail de gayet iyiydi.
Evet, çok iyiydi. Sezonun en iyi oyunlarından birini oynadı. Ya şimdi Krunić arkada çok basit ama çok doğru oynuyor. Tabii ön tarafta da Fenerbahçe kalabildiği için kaldığı zaman İsmail hem top çalmada olsun hem topu kullanırken de çok başarılıydı. Yani etkisi var mı çok Krunić'ten olduğunu zannetmiyorum ben. Daha önde topla kalmakla ilişkili.
Hı hı.
Çünkü Ankaragücü'ne işte Livakovic'in çok gereksiz bir çıkışında penaltı. Bir Morutan'ın çok ekstra bir şutu hariç yani neredeyse hiçbir şey görmedik. Fenerbahçe hiçbir şey vermedi. E bu anlamda öyle olunca da oyun tek düze kalınca da efor kısmını daha çok bir yere odaklı, odaklayabiliyorsun. Ya bu anlamda İsmail çok iyi bir maç çıkardığını söyleyelim tekrardan.
İsmail Kartal'ın oturtmak istediği oyun tabela bir farklı olsa da son üç haftadır. Aslında oyunda bir eksilme yok.
Evet.
Bu sence gelecek haftalar için daha emin olmak, daha geleceğe kararlı bakmayı doğurur mu?
Yani şöyle, biz onu maç sonu yayın, maç önü yayında da özellikle verilerle son iki maç ve de sezon ortalamalarını karşılaştırdık. yirmi iki küsurdan kırk dokuza çıkan ceza sahasında topla buluşma, girişim sayısının çok daha fazla olması, şutun çok daha fazla olmasına rağmen bitiricilik yüzdesi yüzde on altıdan yüzde iki nokta dörde, yani çok korkunç bir uçurum. Bence stres birinci konu. İkinci konu tabii özellikle Samsun maçında takımın neredeyse bütün skor yükünü çeken oyuncuların maçı tam maçın sonunda olmaması da. Yani bugün İsmail Hoca'ya sorsan ben niye yaptım bu değişiklikleri der. Yani hepsinin birleşimi ama stres en büyük sorun şu an. Ama yani özellikle şimdi Antalya maçı var önümüzde. Antalya maçında deplasmanda iyi bir oyun ve iyi bir galibiyet gelirse biraz o konuda takıma yardımcı olacağını düşünüyorum ben.
Tam bu noktada İsmail Kartal'ın şu açıklamasıyla devam edelim. Maçtan sonra yardımcılarım bana Avrupa'da en çok gol atan takımın biz olduğunu söyledik demesi ve gerçekten de rakamlarla ortada.
Evet.
Birkaç haftadır gol sayısında düşme olsa da iştahta ve pozisyona girmede düşme olmuyor.
Evet.
E, bu istatistiği nasıl değerlendiriyorsun? Avrupa'nın en çok gol atan takımı Fenerbahçe.
Çok güzel öncelikle sadece Fenerbahçe'de herhangi bir takım olsa da bu onun için tabii ki gurur verici bir şey olur. İşin enteresanı daha fazlası olabilirdi. Yani bu da oyunun zenginliğini gösteren bir şey. Tabii ki bu işin mimarı İsmail Kartal. Yani tabii ki önemli transferler var. Bence yani yönetimin Ali Bey'in tabii ki çok büyük emekleri var ama bunları da yönetebilmek de ayrı bir mesele. Çünkü çok yüksek egolar var ama Fenerbahçe takımındaki aidiyet duygusunun, işe sahiplenme konusunun çok gerçekten yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bonucci'yi bugün gördüm, yani biraz şaşırdım yani. Adam her şeyi kazanmış bir adamın golde yani daha yeni altyapıdan kulübe ilk defa girmiş çocuk gibi en önde koşturmasını Cengiz'e sarılırken yani hoşuma gitti tabii ki. Ortam Fenerbahçe'de iyi takım içerisinde. İşte İrfan'ın sahadaki rakibi artık yani sonuçta iyi arkadaşlar ama ilk karşılayanlar onlar oluyor ve de bu aslında pozitif, mutlu eden ayrıntılar.
Şimdi İsmail Kartal'ı anlattık. Güzel bir arkadaşlıktan bahsettin Erdal abi. İrfan ve Cengiz arasında. Ama şimdi oraya bir kardeşleri, bir dostları daha gel- geldi. Çağlar.
Evet.
E, Çağlar'ın vücut dilini nasıl buldun geldikten sonra ve tribündeydi. Çağlar'ın katkısı, moral, motivasyon, teknik, taktik hep konuştuk bunları ama ismiyle bile çok büyük bir heyecan uyandırdı tüm futbol camiasında.
Evet. Havaalanında çıkışındaki görüntüde çok net, çok mutlu olduğu yüzünden tanıyorum yani çok ufak yaştan beri Çağlar'ı. Çok mutlu olduğu çok net. E zaten Çağlar zaten iyi bir Fenerbahçeli de onun da etkisi var tabii. Çok heyecanlı gördüm, mutlu gördüm. Tabii ki dostları, çok samimi arkadaşları var takımda. Mutlaka katkı sunacaktır. Hem futbolculuk olarak hem takım ortamına olarak direkt içine alacaktır takım. Yani Çağlar'ın durumu şundan önemli. O stoper işte Becao var, Djiku var, Bonucci var, Jadon oynuyor, Serdar Aziz var. Herkes tabii ki orada bir yığılma var. Oradaki durumu anlıyorum ama yerli durumunu kimse düşünmüyor. Sahada üç tane yerli oynayacak. Yani İrfan ya da Cengiz bir. Ferdi zaten. Banko iki. Üçüncü kısmını artık Çağlar en önemli aday. Ve de bu ekstra derinlik sağlayacak. İsmail de olabilir tabii ki. Cengiz de İrfan da aynı on birde de yer alabilir. Ama bu anlamda Fenerbahçe'nin şu an elinin çok, hani Türkiye'deki hiçbir takımda olmayacak hem kalite seviyesi yüksekliği hem de derinlik olarak herkesten üstü olduğunu çok net söyleyebiliriz. Ve bu maça da zaten beş tane Türk ilk on birde çıktı Fenerbahçe.
E şimdi ikililer konuşuluyor. Çağlar, Bonucci, Djiku Çağlar, Bonucci, Djiku gibi yani birçok opsiyon var e, ve Becao da tabii bu alternatifler arasında. Senin ikilin hangisi olur? İzleyenlerimize de soralım.
Evet.
Sizin stoper ikiliniz hangisi arkadaşlar? Videonun altına lütfen ikilinizi yazın.
Evet, yorum yorumlarda belirtirlerse seviniriz. Çağlar Djiku gibi gözüküyor şu an.
Hangisi sol hangisi sağ olur?
Çağlar sol. Çağlar'ın altı ay boyunca sadece sol ayak çalıştığını biliyor musun Altınordu'da?
Güzel.
İdmanlarda. altı ay boyunca özellikle hep sol ayağımlı idmanlarda oynamak.
Çünkü sol stopere gelince bu tarafa mı baskı gelirse nasıl oynarım diye ve de inanılmaz geliştirdi sol ayağını biliyorsun. Premier Lig'de de bayağı özel editlere konu olan hareketleri de vardır.
Tabii.
Çağlar zaten oyunu ilk ufak yaşta forvet, sonra orta saha, on yedi yaşından sonra stopere geçmiş bir oyuncu olduğu için zaten bir stopere göre ayak kalitesi çok daha yüksek. Ama bir de Çağlar çok güçlü bir oyuncu. Fiziksel olarak fiziksel kalitesi çok yüksek. Zaten çok da çalışkandır. Mesela izin gününde Altınordu'dan erken Kuşadası'na gidip önce salona girip ondan sonra masöre özel gittiğini, saunaya kas şeyini yapabilmek için özel çalıştığını söyleyeyim. Çağlar gerçekten fizik kalite olarak çok yüksek bir oyuncu. Bunun dışında tabii hem yerli olarak hem de bir kere Çağlar'ın zaten yabancı olsa ne olur olmasa ne olur zaten kalite belli. Premier Lig'in iyi stoperlerinden bir süre uzunca bir süre olmuş olduğunu zaten çok net biliyoruz.
Hatta bir sezon en iyi ilk on birde yer almış.
Evet.
Sezonun on birinde.
Transfer teklifi de aldı. O zaman parası önce bir seksen çektiler. Ayrılmadan bir sene önce kırk milyonu reddetti Leicester. İyi biliyorum bunları. Yani işte denk geliyor. Atletico ile yanlış bir seçim yapmış gibi gözüküyor aslında. Ne kadar en başta doğru gözükse de. Zaten bunun sağladığı avantaj da burada. Zaten doğru olsa muhtemelen böyle bir şeyi göremezdik.
Peki yazın ne olacak Erdal abi?
Çağlar yine aynı fikirde olur. Çağlar da Fenerbahçe uzar mı uzar ama istediği şartlarda alır.
Manşeti verdin.
Alır.
Devam edelim. Fenerbahçe'nin transfer konusunda tabii durmayacağını tahmin ediyoruz. Şimdi savunmayı güçlendirdi ama forvet ve kanatlar, yerli forvet konuşuluyor.
Evet.
Saldanha'nın ismi hala geçiyor ve Benetçak var Fenerbahçe'nin gündeminde, kanat oyuncusu.
Parma.
Ofansı nasıl güçlendirecek Fenerbahçe sence Erdal abi?
İsmail Hoca'nın zaten yerli bir oyuncu iki üç isimle görüşüyoruz dedi maçtan sonra. Yerli iki oyuncu kim oluyor? Zaten Erencan konusu var. Bu bir. İki, ben İsmail Hoca'nın olursa tekrardan Serdar Dursun'u istediğini biliyorum. Ama ona çok sıcak bakılmıyor gibi. Onu da biliyorum. Ne olur bilemem. Ama bunun dışında başka isim kim var? Bilmiyorum yani. Benim aklıma birkaç isim geliyor ama misal soruyorlar Can Uzun diye var mıdır diye soranlar olmuş. Olacak işi artık o geçti. Yani o daha önce olabilirdi belki. Ama bunun dışında kim olur bilmiyorum.
Peki Serdar Dursun'u istemesi ve olumsuz bakılması nasıl görüyorsun tabloyu? Yani günün sonunda yine Serdar Dursun'a dönülebilir mi?
Yani Serdar Dursun Fenerbahçe'deki formunda değil. Bu çok net olarak Karagümrük'te görüyoruz.
İhtiyaç var mı sence?
Ya bence başka bir şeyler bulunmalı. Yani ben misal Güven Yalçın'ı çok beğeniyorum.
Hı hı.
Belki olabilir.
Kanat da oynayabiliyor.
Tabii. Yani derinlik katabilir.
Hı hı.
Yetenekli de bir oyuncu, hem fizik kalitesi de yüksek bir oyuncu. Ama onun dışında tabii yabancı alternatifleri de var. Saldanha evet, Benetçak var. Yani Parma, Benetçak benim çok çok beğendiğim bir oyuncu. Onu da söyleyeyim.
Oyuncuyu biraz anlatalım Erdal abi.
Ya nasıl bir oyuncu? Şöyle söyleyeyim. Yetenek seti bir yere kadar. Bunu derken yani çok kötü, yeteneksiz anlamında demiyorum. Bir yere kadar yani çok çok ekstra değil. Ama iki kanatta da oynayabilen, çok güçlü, çok çalışkan, tam bir takım oyuncusu. Tam benim tarzım oyuncu. Forvetleşebilen ve de aslında Fenerbahçe'ye gerekli olan tarzda bir oyuncu. bir doksan falan boyuna rağmen atletizmi, çabukluğu gayet iyi. Yani özel bir oyuncu. Bir buçuk sene kontratı var Parma'yla. Serie A'dan da isteyenleri var. Ciddi dört beş tane takım istiyor. Fiorentina gibi, Lazio gibi takımların da ilgisinde dahilinde bir oyuncu. Bakalım yani hangisi olur, hangi tercih yapılır ama Fenerbahçe'nin tabii ki yabancı işlerinde bazı hareket yapması lazım ki bu transferi yapabilsin.
Tam oraya gelecektim. Gönderilmesi gereken oyuncular sence kimler Fenerbahçe'de?
Zajc gidecek. Ama şimdi ama sonra bilmiyorum, şu an gitmeyi kabul etmiyor. Yani beni diyor döndürdünüz, getirdiniz, sözünüzü tutmuyorsunuz diye bayağı kızmış durumda. Haklılık payı var kendince. Hatta o gelebilecek bir transferi de belki takasla şu an olabilecek şeyi de engellemiş durumda. Crespo ile ilgili bir şeyler belki olabilir. O da durumlara bağlı. Bunun dışında tabii ki Joshua King'in ayrılabilme ihtimali de söylemek lazım ama şu an için net bir durum olduğunu bilmiyoruz. Ya da varsa da en azından biz bilmiyoruz.
Onlar dışında sürpriz bir isim ya da Emre Mor mesela.
Tabii tabii olabilir. Ya Emre Mor'u isteyen kulüpler, Fenerbahçe'nin kabul ettiği kulüpler var ama oyuncunun da istemediği yerler var. Oyuncunun istediği yeri ben biliyorum, Antalya. Ama ne olur göreceğiz.
Antalya onun için yeni bir başlangıç olabilir Emre için.
Sergen Hoca belki olabilir.
Tabii Karagümrük'te yaptı, belki yine yapar. Yani çok da yetenekli. Emre'nin e, gelecekte daha iyi yerlere gelmesini temenni ediyoruz performans olarak. E, Sacha Boey transferi tabii çok konuşuldu bu hafta Erdal abi.
Evet. Evet.
Özellikle Fenerbahçe'nin potansiyelli oyuncularını düşündüğünde iki üç sezon içerisinde ben Fenerbahçe'nin çok ciddi anlamda bonservisten para kazanacağını düşünüyorum. Ya kimisi elli der, kimisi altmış der, kimisi yetmiş der ya da yüz diyenler olabilir.
Yüzden aşağı olmaz ya.
Evet, yani çok sayıda rakam telaffuz edilebilir. Sence önümüzdeki yaz ve sonrasında Fenerbahçe'nin satışlardan nasıl bir politika izlemesi gerekiyor?
Ali Bey yönetimiyle ilgili eleştiri o bu tabii ki vardır. Sonuçta şampiyonluk olamadığı beklentileri var ama bence kesinlikle hakkının verilmesi gereken bir yer var. Kadronun dönüşümü ve de kadro kalitesi, potansiyeli. Fenerbahçe'nin elinde çok ciddi satabileceği oyuncular var. Bunların başına zaten Ferdi Kadıoğlu geliyor. Çok net bir şekilde. Szymański öyle, şu an çok büyük ilgi alaka var. İsmail öyle ki yeni daha Lyon'dan ciddi teklif aldı. Almanya'dan da gelebilir bir teklif daha. Jayden Oosterwolde öyle.
E Cengiz, Cengiz'in piyasası var.
Osayi öyle. Cengiz zaten elindeki bir oyuncu. Bence stoperlerine de Arap Yarımadası'ndan yaza kadar iyi bir teklif gelecektir. Öyle söyleyelim en azından.
Şimdilik sufleyi verelim diyorsun.
Evet. Ve Livakovic gibi bir kaleci var falan yani.
Onun da her zaman piyasası var.
Her zaman piyasası olan oyuncular bunlar. Bugün çok basit bir mantıkla en az yüz milyon euro, bak hani yüz milyon olur mu? En az yüz milyon euro şu an potansiyelde elinde oyuncu var. E Sacha Boey'in de bu arada tabii ki çok başarılı iş. Ancak ben şunu özellikle söylemek isterim ki ben Sacha Boey'i ilk seyrettiğimde bu çocuk ne dedim yani. Çok atlet, acayip güçlü. Evet, ham Evet, top ayağındayken eksikleri var. Farkındayım ama o öyle bir fizikalitesi, çabukluğu var ki dayanıklılığı çok şeyi kurtarır diye düşünmüştüm ki geçen sezon başı gönderiliyordu bu adam. Şimdi bu kararı kim aldı? Niye soruyorum bu kararı kim aldı? Bu kararı kim aldıysa bir daha o bence bu işlere falan karıştırılmaması lazım. Çok yanlış. Çünkü ben hatta şunu dediğimi çok istiyorum bir Fenerbahçe. Ya biz mi alsak dedim. Rogon'daydı falan ya Ali Bey'in o zaman arası iyiydi. Biz mi dedim alsak dedim yani bu oyuncunun menajerliği şeyini. Ben çok beğeniyordum yani. Ama tabii bu yüksek bedelli satışın bir artısı da diğer kulüplere de yansıyacak piyasa.
Tabii.
Artık tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olması, Sacha Boey'in oradaki performansı tabii ki kıymetli. Ama bunun dışında da diğer oyunculara da ciddi bir parametre olacağını düşünüyorum. Misal Fenerbahçe'nin, ya bir kere söyleyeyim, Sacha Boey'in satıldığı paranın altında hiçbir teklifi kabul etmez artık Ferdi için. Net. Belki de fazlasını alacak. Ama böyle rekorlar kırılmak içindir.
Güzel. Manşet üstüne manşet veriyorsun Erdal abi.
Öyle abi, futbolda böyledir.
Formundasın.
Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi son konuya geçiyorum. Duran top konusu.
Evet.
Ee, senin çok hassas olduğun bir konu.
Evet.
Ee, çeşitli isimler yazıldı bu hafta.
Evet.
Sana da sormak istedik. Özellikle duran topta bir hocaya ihtiyaç var mı? İsmail Hoca'nın kabul etmediği yönünde çeşitli iddialar var. Sen birinci ağızdan e, nasıl değerlendirirsin bu iddiaları?
Şimdi o çıkan iddiaların ne olduğunu birazdan anlatacağım. O ayrı. Özellikle konuya kendi açımdan, kendi bakış açımla ben Aralık ayının başından beri bu konuyu ara ara fazla uyuz etmeden basit tabirle söylemeye çalışıyorum. Niye? Bakın işte Samsun maçında görüldü. Yani puan kaybet. Belki bir tane vuracaksın, atacaksın. Ne varsa bak bir fazlası futbolda her zaman vardır. Her zaman da bunun için antrenör, santrenör, futbolcu, futbolcu, bireysel gelişimse bireysel gelişim, taktiksel gelişimse taktiksel gelişim, personel gelişimi, personel kalitesinin eklenmesi, hep bir fazlası var. Yani hiçbir zaman da bitmeyecek bu. Teknoloji gibidir futbol. Teknoloji de bitmez, futbolda gelişim de bitmez. Her zaman bir yenilik ortaya koymak zorundasın. Oyunun görülmüştür, belli bir oyun şablonu vardır, başarılıdır, çözülür, önlemleri alınır. Senin farklı farklı şeyleri çalışıyor olman gerekir o günleri düşünerek. Bir duran top antrenörü lazım mı? Tabii ki lazımdır. Hatta fazlası bile lazımdır. Çok daha fazla özel personelde alınabildiği kadar alınmalıdır konusunda uzman. Bunda ayıp da yok, günah da yok, gücenmek de yok. İsmail Hoca sanırım biraz gücenmiş. Biz bu kadar iyi oyunumuz var, bu kadar gol attık. İşte bunu mu? Hocamı anlayabiliyorum. Okey ama biraz bu kadar fazla muhafazakar olmayı da doğru bulmuyorum. Oyunda her zaman gelişim vardır, olmalıdır. Ve de bence tekrardan söyleyeyim, duran top antrenörünü kesinlikle ben getiririm ben olsaydım. Öte yandan bu çıkan iddialarla ilgili. Bu çıkan iddiaların ne olduğunu ben anlatayım. Bir dernek var. Fenerbahçeli kongre üyelerinden oluşan, hatta bana da ulaştılar daha önce. Benim bu konuyu dile getirmemle ilgili. Bunlar da kendi aralarında konuşmuşlar. Demişler ki ya biz kulübümüze katkı sunalım. Nasıl katkı sunalım? Bulalım bir duran top antrenörü, bir rapor çıkarttıralım. Kulübe sunalım demişler. Ve de bunu bulmuşlar. Bu raporu hazırlamışlar ki bana da gönderdiler raporu. İyi bir rapor. İyi bir çalışma. Bir antrenörle anlaşıyorlar. Duran top antrenörüyle yurt dışından nasıl ulaştılar buldular bilmiyorum. Onu sormadım. Bunu kulübede iletiyorlar. Tabii bu haber oluyor. Haber olmasına en çok bunu hazırlatanlar bozulduğunu biliyorum. Bana da dedi eyvah biz ne yapacağız? Ali Bey bunu yanlış anlayabilir. Hakikaten şimdi Ali Bey bunu nasıl anlayacak? Ya tamam yapmışlar bir şey güzel ama kendi P R'larını yapıyorlar diyecek. Yani Bilmiyorum nereden sızdı.
Sızması kötü olmuş.
Ya sızması kötü olmuş. Bu anlamda insanlar iyi niyetli bir çalışma yapmış. Ben de buradan olayın ne olduğunu anlatmış olayım. İnsanlar Fenerbahçeli, iyi olsun istiyorlar. Katkı sunmak istiyorlar. Böyle bir şey yapmışlar ama nasıl basına sızmış bilemiyorum. Habercinin başarısı. O onu yapacak tabii ki işi ama böyle bir durum var yani.
Yani sen, evet, senin ağzından dinlemek birinci ağızdan çok keyifli oldu Erdal abi.
İnsanlara da anlatmış olalım bu konuyu.
Evet. Çok teşekkür ederim. Yine su gibi aktı Timeline Fenerbahçe.
Evet.
Dolu dolu konuştuk. Verdiğim manşetler, cümleler gerçekten çok dikkat çekici. O yüzden bir kez daha ben tebrik ediyorum bu analizler için Erdal abi.
Eyvallah.
Yani tam yerinde tespitler, gerçekten helal olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, siz de videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, abone olmak isterseniz de abone olmayı lütfen unutmayın.
Lütfen rica ediyoruz.
Ee, çok güzel büyüyor kanal. İlgi için de teşekkür edelim bir kez daha.
Evet.
Yani sizin beğenilerinizle ve ilgilerinizle büyüyor. Bir kez daha teşekkürler. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.